Merhaba dostlar, kıymetli arkadaşlarım, değerli takipçilerim. Klima neden iç üniteden su damlatır? Neden bu birleşim yerinden su akıtır? Veya klima neden içeriye su akıtır? Sizlerle bugün bunu inceleyeceğiz arkadaşlar. Öncelikle klimamız montaj esnasında iç ünite tam olarak terazili bir şekilde montaj yapılmamış ise su bu köşeden veya bu köşeden olmak şartıyla sızdırma yapar. İkinci bir unsur arkadaşlar, drenaj borumuz tıkalı ise uç tarafı, klimamız iç üniteden su damlatması yapar. Üçüncü bir unsur arkadaşlar, bakın drenaj borusu şu şekilde klimanın iç kısmına birleştiği yer var arkadaşlar, bakın. Buradan bazen çıkabiliyor sarsıntı esnasında. Eğer bu drenaj borusu buradan çıkmış ise cihazımız yine su kaçağı yapar. Klimamızın iç üniteye su damlatması bu şekilde arkadaşlar. Şimdi drenaj borusunun bağlandığı olan bir kısım var. Şu üst kapağı söktüğümüzde şurada huni gibi olan bir sistem var arkadaşlar. Huni gibi suyu topluyor. Buradan drenajdan dışarıya veriyor. Bazen iç ünitelerde toz, pamuk gibi malzemeler kaçıyor arkadaşlar. Bu iç tarafa. Buradaki drenaj borusunu ucuna gelip duruyor. Yani tıkama işlemini buradan yapıyor, iç taraftan. Bunun için de arkadaşlar şu vidaları 1, 2 ve 3 adet vidamız var arkadaşlar. Bunları söküp bu kapağı almamız lazım. Bu vidaları söktüğümüzde, bunu kendimize doğru çektiğimizde bu birleşim yerinden bu kapak çıkacaktır arkadaşlar. Bu işlemi yapmadan önce şu filtreleri bir alacağız arkadaşlar. Sonra elle ve gözle kontrol yapacağız. Drenaj borumuza gelen haznenin temiz olup olmadığını veya temizliğini yapıp bu işlemi ortadan kaldıracağız. Umarım videom sizler açısından faydalı olmuştur. Hoşça ve dostça kalın.